Hepimiz Newton'un bir elmanın düşüşünü görerek yerçekim yasasını bulduğunu biliyoruz. Newton'un yerçekim yasasını ortaya koymadan önce de optik, matematik ve mekanik yasalar üzerine önemli çalışmaları vardı. Yerçekim yasasını elmanın düşüşünü gördükten yirmi yıl sonra Principia'da yayınladı. Newton yaşlandıktan sonra onu ziyaret eden bir arkadaşı aralarında geçen görüşmeyi şöyle anlatıyor. Yemekten sonra sıcak bir günde bahçeye çıkmış, elma ağaçlarının altında oturuyorduk. Başka konulardan konuşurken yer çekimi kavramının benzer bir durumda aklına geldiğini söyledi. Her şey bir elmanın düşüşüyle başlamıştı. Kendi kendine elmanın neden hep yere düz şekilde indiğini, neden yana, havaya değil de her zaman dünyanın merkezine doğru düştüğünü sormuştu. Bunun nedeni yerin elmayı çekiyor oluşuydu. Evet, maddelerde çekici bir güç vardı ve bu dünyanın çekim gücü dünyanın merkezinde bulunuyordu. Dünya elmayı çektiği gibi elma da dünyayı çekiyordu. Ama elma dünyaya göre çok küçük olduğu için elma yere düşüyordu. Newton yer çekimi dediğimiz bu gücün bütün evrende bulunduğunu söyledi. Newton çekim yasasını bulduktan sonra bununla yetinmeyerek ayı yörüngesinde tutan yasanın da ne olduğunu hesaplamaya girişmişti.